ekiplerin dikkatine. Kurbağalı mevkii olayında bildirilen ikinci şahıs oktay Ocak. Ellerindeki oktay oacak uzaklaşan şahısların mavi renkli bir sedan araç kullandıkları plaka bilgisi alınamadığı bildirildi. Baba, A -a, ne, yapıyorsun ne yapıyorsun sen? Mesut delirdin herhalde. Kolunda serum var, gözünü sevim ya. Hadi, hadi yat, hadi. Tamam, Bütün kavşaklara araç tamam. yerleştiriyoruz. Resmi sivil, trafik şube, narkotik, hiç fark etmez. Her kavşağa bir araç. Hadi, hadi, tamam. hadi. Görgü tanıkları karakolda mı? Buraya getirdik müdürüm. Hemen iniyorsun. Hepsiyle tek tek yeniden konuşuyorsun. Hadi fırla hadi. Aylin. Müdürüm. Olay yerinden her yöne 10 kilometre çapında mobeseleri kontrol ediyorsun. Hemen kayıtlar iste buraya. Derhal müdürüm anlaşıldı. Ne yapıyor ya? İşkence mi yapıyor? Bağırtıyorlar adamı. Şerefsiz. Tamam tamam bir dakika ya yaşıyor en azından. şakam olmadığını anlayın diye gönderdim size bu görüntüyü. Mesut olsa söylerdi size şaka olmadığını. Şerefsiz. Gel lan böyle. Şimdi. Kuş çayırındaki eski fabrikanın oraya. Saat 15'te. Hem Bahtiyar'ı de benden çaldığınız parayı getireceksiniz. Getirip oktayınızı alacaksınız. Bahtiyarı yollayın! Yollayın diyorum! Yollayın Bahtiyarı! Parayla beraber! Dikkatli olun çocuklar. Kimsin? Abi duruş kaçıyor. Mesut abi, Mesut abi. Mesut abi. Abi, abi, Mesut abi bu. Abi. Takip edin şunu. Çabuk, çabuk, çabuk. Mesut. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ölmeye mi çalışıyorsun? Kısmet baba. Ama önce o ölecek. Kimin önce, kimin sonra öleceği fark etmez. Hastaneye dön. Sana emrediyorum. Mümkün değil. Gümüş! Beceremedin <laughs> lan. Bak buradayım. Seni gebertmeye geldim. Gümüş! Abi. Abi. Usta. Öldürmüş baba kafasını sıkmış.